Amerika, İngiltere, Almanya, Fransa, Rusya, İtalya, Kanada ve Japonya'nın oluşturduğu G8'lerin karşısına Türkiye, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır, Nijerya, Pakistan ve İran'ı içine alan D8'ler kuruldu. D8'lerin açılımı kalkınmakta olan 8 ülkedir. Necmettin Erbakan tarafından temelleri 22 Ekim 1996'da Kalkınma ve İşbirliği Konferansı'nda atıldı. 15 Nisan 1997'de Çırağan Sarayı'nda ilk zirvesini yaparak dünya için yeni bir sayfa açan D8'de Türkiye, Osmanlı Devleti'nden sonra içine girdiği hiçbir oluşumda D8'deki gibi bir konuma asla erişememişti. Bu çok önemli bir aşamaydı. D8 finansal olarak dünyayı haraca bağlayan ve hiçbir şekilde rakip kabul etmeyen bir küresel güce karşı kurulmuştu. D8, dünya böyle yönetilmemelidir çıkışıydı. Bu bir anlamda kırılma noktasıydı. 1996'daki meclis konuşmasında Necmettin Erbakan D8'i özetle şu ifadelerle açıklıyordu. D8 çok önemli bir projedir. Bunu bugün 8 ülkenin devlet başkanları ilgiyle bekledikleri gibi Amerika, İngiltere, Almanya ve Fransa'da bekliyor. Önemli olan şudur. Bu gelişmiş ülkelerin karşısına kiminle çıkacaksınız? Bangladeş'le mi, Mısır'la mı? 800 milyon insanla çıkıyoruz. Bunların karşısına biz hak ile çıkıyoruz. Çünkü bugün dünyada hakikaten büyük haksızlıklar var. En büyük güç haklı olmaktır. Bugün şu Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nda 5 ülkenin NATO hakkı var. Bu bir çelişki değil mi? Bu 50 sene öncenin rüyası. Bu dünya böyle yürümez. D8, İslam ülkeleri arasında ekonomik ve teknolojik birliktelik gibi son derece stratejik konuları gündeme almıştı. Küresel Siyonizmin alternatifi olabilecek bir yapı olan D8, İslam ülkeleri arasındaki gümrükleri kaldırmayı ve kendi aralarında son derece işlevsel bir pazar kurmayı öngörüyordu. Erbakan, Türkiye'yi bekleyen büyük tehlikeleri D8'de atlatabileceğini ve böylece İslam dünyasının bu tarz birliktelikler için yapılan tüm hamlelerde olduğu gibi birbirlerine kısa zamanda kenetleneceğini savunuyordu.
Siyasi hayatı boyunca İslam Ortak Pazarı, İslam NATO'su, İslam Dinarı ve İslam Birliği'ni savunan Erbakan, bütün bunlar için ömrü boyunca pek çok çaba içine girdi. Ama bu düşüncelerini en kapsamlı D8'lerle yaptı. Normal şartlarda siyasi ve çevresel şartlardan dolayı pek de mümkün olmayan 8 ülkeyi kısa zamanda bir araya getirmeyi başardı. Batı ülkelerinin karşısına, yani G8'lerin karşısına güçlü bir alternatif blokla çıktı. D8 bayrağında yer alan 6 yıldız temel ilkelerini sembolize etmektedir. D8'lerin bayrağında 6 temel ilkeyi sembolize eden 6 yıldızın anlamı şunlardır. 1. Savaş değil, barış. 2. Çatışma değil, diyalog. 3. Çifte standart değil, adalet. 4. Üstünlük değil, eşitlik. 5. Sömürü değil, adil düzen. 6. Baskı ve tahakküm değil, insan hakları, hürriyet ve demokrasi. Üye ülkeler arasındaki ticareti, işbirliğini arttırmak, büyük potansiyele sahip ekonomi kaynaklarını geniş bir nüfus ve coğrafik alana sahip 8 ülke arasında paylaşmak veya ihraç etmek, ticaret ilişkilerinde yeni fırsatlar oluşturmak ve çeşitlendirmek, uluslararası düzeyde karar alma süreçlerine katılımı arttırmak, daha iyi hayat şartları sağlamak, somut ortak projeler etrafında ekonomik işbirliğini geliştirmek ve modernleştirmektir. D8 bölgesel olmayan küresel bir kuruluştur. D8'lerin kurulması Necmettin Erbakan'ın yaptığı en önemli hizmetlerden birisidir. 28 Şubat postmodern darbesinin oluşmasında birinci derecede etken olan bu girişim, dünyanın tek taraflı biçimlenmesinde Osmanlı Devleti gibi yeni bir medeniyetin doğmasını istemeyen G8'ler ve onların hamilik yaptıkları İsrail tarafından engellenmiştir. Peki D8'in kurulmasına katkıda bulunanların başına ne mi geldi? Pakistan Başbakanı Benazir Bhutto öldürüldü. Başbakan Erbakan istifa etmek zorunda bırakıldı. İran lideri Rafsanjani koltuğundan indirildi. Endonezya Devlet Başkanı istifa ettirildi. Nijerya Devlet Başkanı yatağında ölü bulundu. Mısır Devlet Başkanı Mübarek iktidardan düşürüldü. Malezya Başbakanı Hasina suikaste uğradı. Tüm bunlar tesadüf değil. Görülüyor ki yaptırmıyorlar. Yapmak isteyenlerin başına olmadık işler geliyor.